Az önce deprem oldu. Nerede olmuş deprem?
O yazılmadı da.
Hı. Biraz sonra bakacağız çünkü çok yeniydi. Akşam da misafirlerimiz vardı. Böyle tesadüfen depremden bahsetmiştik. Gölcük depremini yaşamışlar değil mi? Başka ne depremi?
İzmir.
İzmir depremini yaşamışlar ve gerçekten çok korkmuşlardı. Akşam bahsedip öğle saatlerinde böyle bir depremle e, karşılaşmak bizi birazcık yordu. Ama çok güzel bir şey oldu. Misafirlerimiz bize pestil getirmiş. Bence dünyanın en lezzetli aparatifi. Şekeri çok az, sanırım duttan yapılmış. Çünkü üzüm pestiline göre oldukça az şekerli. E, diyet yapanlar bol bol tüketebilir. Faydaları saymakla bitmez. Yine Malatya'nın kayısı sucuğundan getirmişler. Aşırı derecede cevizli. Biz Aydın'da e, ceviz sucuğu diye böyle nişastalı bir tatlı satın alırız pazar arabalarından. Ancak onda cevizler sayılıdır. Böyle dışarıdan bakınca görünmez. Bol nişastalıdır. Kat kat nişastalıdır. O da tabii ki kendine göre ayrı bir lezzet. Çocukken çok severdik. Ancak bu tam bir lezzet bombası. O paketlenmiş protein barlar, sporcu tatlıları yerine bizim özümüz olan bu pestilleri tercih edersek hem daha az ambalaj ve plastik hem de daha sağlıklı gıdalar tüketmiş olacağız. Ayrıca bu kültürleri çocuklarımız bilmiyorlar. Gündelik hayata bunları alarak çocuklara da büyük bir iyilik yapmış oluruz diye düşünüyorum anne baba olarak. Şimdi çayımızın yanında pestil ve sucuk var. Misafirlerimiz var. Japon böceği. Ve bugün çok güzel bir olay oldu. Depremin korkusunu azaltacak, onun yerine güzel bir sevinç getirecek bir kargo. Singer Simple otuz iki yirmi üç makine siparişi verdim. Ancak bu siparişi vermeden önce yaklaşık bir on yıldır araştırma yapıyorum. Kendimi bildim bileli bir şeyler üretiyorum. Örneğin eski kumaşlardan etek dikiyorum. Daha bistüyerin ne olduğu bilinmeden kendime bistüyerler diktim. Hep bir şeyler üretme çabası içerisindeydim. Ortaokulda da matematik öğretmenimiz, adı da Elif'ti. Şimdi hatırlıyorum, Elif Karakuş. Bize e, ekonomi dersi ve el işi dersi veriyordu. O derste elimizde böyle küçük e, dikişler yapıyorduk. Şu anda okullarda el işi dersi, ekonomi dersi var mı bilmiyorum. Ama eski e, okullarda, eski e, Ebeveynlerin düşünce kalıplarında bir evde mutlaka dikiş makinesi olmalıydı ve mutlaka okullarda ekonomi dersi olmalıydı. Araştırdım on yıl boyunca, tabii bu süre zarfı içerisinde kurslara gittim. Kurslarda makine sayısı çok az oluyor. Her kursiyere makine düşmüyor. Çoğu zaman e, yaşları büyük ancak e, o elindeki işi bitirme kaygısında olan insanlar çocukça davranabiliyor. İnsanların kalbi kırılıyor. Kurs ortamında sosyalleşmeyi beklerken kursiyerler eve kalp kırıklığıyla dönüyorlar. İşte böyle taşınabilir makineler çıktığı için kursiyerler e, yarım kalan işlerini evde yapabiliyorlar ya da bu makineleri eve götürebiliyorlar. Ben de ileride dikiş kursuna gitmeyi düşündüğüm için daha önce patchwork kırk yama kursuna gittim. Yine e, pek çok dikişle alakalı kurslara gittim. Yine gideceğim. ellili yaşlardan sonra kursa gitmek daha güzel. Çünkü evde yemek bekleyen çocuk yok. Servis dönüşü okuldan dönecek kimse yok. Ee, biz de yaş itibariyle diyet yaptığımız için daha böyle salata türü, yoğurt türü yemeklerle besleniyoruz. Mutfakta ağır yemek yapacağım kaygısı yok. Kursa kendimi daha iyi verebilirim diye düşünüyorum. Ve şimdi makinemizi açacağız. Bana yardım et canım kızım. Üzerinde ne yazıyor? Metal aksam yazıyor. Burada işte ayar var, ayak var. Türkçe yazan kısmı var mı bunun? Ha, burada bak dokuz şu şeyde zikzak şeyleri var. Heh, burada bu desenleri yapabiliyoruz değil mi? Mesela şu şeyi sarhoş bacağım diyorlar. Bunu biz elimizde yapardık. Böyle kazakların, gömleklerin kenarlarını sür, e, süslerdik. Şunları mesela düğme kenarlarına yapardık. Şunları yine kaneviçelere, işte böyle el işlerinin kenarlarına yapardık. Hem de e, şey gibi, zikzak çeker gibi. Şimdi böyle kutumuzu açtık. Cumartesi akşamı sipariş verdik ve salı günü öğle saatlerinde geldi. İnanılmaz derecede şaşkınım. İlk defa bir kargo bu kadar hızlı geldi. Ee, yani bu kadar hızlı bir hizmet beklemiyordum. Hatta acaba arkasından bir dikiş öğretmeni de gelir mi eve diye <laughs> merak ettim. Günümüzde artık çünkü bazı işletmeler hizmete hiç önem vermiyor. Sen çıkarabilecek misin? Yardım edeyim mi?
Kutusu oldukça sağlam. Bu köpükler de oldukça iyi tasarlanmış. Sıfır oturuyor, hiç sallanmıyor. Herhangi bir dış kapta izolasyon yoktu. Yani böyle çantasıyla geldi. Kutunun içinde ne var? Göstersen. O ne?
Örtüsü.
Aç bakalım. Hmm, çok da güzel. Toz gelmesin diye. Kullanma kılavuzları, değil mi?
Yabancı değil, bir de Türkçe için ayrı koymuşlar.
Vay. E tabi yabancılar da çok meraklı böyle şeylere. Şurada yedekleri var. Şu sanırım şey için mi? Ayar için mi? Şu mekik. Bunlar eskiden metal oluyordu. Şimdi plastik. Bunlar ne acaba? Tabi bunları okuyacağız. Öğreneceğiz. Şu dikiş makinesinin ayağı, değil mi?
Hı hı.
Silika jel var sanırım bir tane. Burada da garanti belgesi var. Kaç yıl garantiliymiş?
İki yıl.
İki yıl garantiliymiş. Aç bakalım şeyi, straforu. Rengi inanılmaz tatlı. Böyle ergenlik çağında genç kızlar varsa hemen şipşak böyle kendilerine bir elbise, bir etek dikebilirler. Çok güzel bir renk. Aç naylonu da. Ha. Ha, oradan çıkıyor kolayca. Ya çok tatlı, çok güzel.
Boyu da güzel.
Boyu da çok güzel. Masanın üstünde böyle bir tane ayak. Artık kullanma kılavuzunu da okuruz sonra, değil mi? Sen nasıl, beğendin mi?
Ben çok beğendim.
Tamam, hediye edebilirim sana.
Hayır. <laughs>
<laughs> Hediye ediyorum bak, al.